Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter bile <laughs> merhaba yapıyor. Bugün sizlerle birlikte şimdi bir tane site var. O sitede tüm her şeyin şeyini yapabiliyorsunuz. Hilesini indirebiliyorsunuz. Roblox'un desen, Brawl Stars'ın mı desen, Allah Allah belamız her tarafımız karaldı. Her şeyin hilesi var. Ve o sitede mesela ne diyeyim, PUBG'nin bile hilesi var. O kadar söyleyeyim size. Yani bayağı bir hile var. Şimdi o siteye, yani Google'a hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Chrome'a geldik. Şimdi Google'a şimdi şuraya Happy Mod yazıyoruz. Happy Mod indir. Şuna tıklıyoruz. Ve şuradaki bak hem de şu ve hatta kararda şu. Hem de bu indireceğimiz uygulama. Şuna tıklıyoruz. Hatta videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Evet, buraya tıklıyoruz yine. Evet, tıklıyoruz. Ve aha da bu uygulamayı indiriyoruz. Şu altta çerez diye bir şey var. Ve onlara sakın yapmıyoruz. Şu indir düğmesine basıyoruz. Hemen basıyoruz. Sonra şu hızlı indirmeye bastıktan sonra sizin dosyalarınıza inecektir. Ve ben hemen dosyalarıma indi, ben de halde hazır olduğu için ben hemen dosyalara gidip açıyorum. Hemen bay bay. Evet arkadaşlar, açtım. Yani açtım ne ya. Şimdi buraya izin ver diyorsunuz. Güvenli bir site. İzin ver. İzin vermezseniz başlamıyor. Yani şey yapmıyor. Girmiyor. Şimdi en üsttekine basıyorsunuz. Heh. Şimdi bak burada görüyorsunuz. Ama şu buraya değil. Şu üstteki oyuna tıklıyoruz. Heh. Burada mesela bizim internet ne yavaş çekiyormuş. Hadi yüklen. Heh. Bak bu ne lan? Pikachu mu lan? Neyse bak. O Fall Guys da varmış. Fall <laughs> oğlum ben bu uygulamayı biliyorum. Neyse. Bak Brawl Stars var, Roblox var, Minecraft gerçek vardı. Sonra başka üstlerde ne varmış? PUBG Mobile, Clash Royale, Clash of Clans diye bir şey varmış. Ama şu GTA 5'e benzeyen bir şey var ya şurada. Ha, o gerçek değil bu arada. Ben indirdim de ya, gerçek değil. Buradan istediğinizi indirebiliyorsunuz. Arkadaşlar çok emek harcıyorum. Lütfen bir beğeni görmeyin ya. Bunun daha montajı var. Arkadaşlar lütfen beğenin. Ya burada bayağı var. Aa, şu oyun güzel aslında. Şurada neyse. İnelim inelim aşağı aşağı. Burada tekrar var ve bu şey başka versiyon, başka bir hile.
Daha doğrusu söyleyeyim. The end diyor. Yani sona geldiniz diyor. Yeter diyor. Artık yeter, bayağı oldu. Öne çıkanlardan neler varmış? Roblox, Minecraft, sonra Roblox falan. Bayağı varmış. Brawl Stars da var mı? Bayağı korkunç mu? Arkadaşlar buraya geçelim. Ben korktum. Ama paralı. Siz bunları zaten indirmezsiniz herhalde. Sadece bunları indirin. Ay dur, gözleriniz gitti. He bak, bunları indirebilirsiniz. Bence. Ya da yani şu an çünkü popüler oyunlarda Minecraft, Roblox, Brawl Stars falan var. Clash Royale, PUBG Mobile de var bu arada. PUBG Mobile bir tıklayalım. Bu neymiş ki? Bak buradan indir APK'ye basıyorsun, sonra indiriyor. Ama bu arada arkadaşlar şey yapmanız lazım. Mesela sizde PUBG Mobile var ama hilelisini yüklemek istiyorsunuz. Yükleyemezsiniz. O gerçek PUBG Mobile'i sileceksiniz. Bu hileli olanı indireceksiniz. Yani öyle çalışıyor. Örnek veriyorum. Öyle. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu videonun sonuna geldik. Ve bay bay.